Bize günaydın, sizlere merhaba ballarımız. Bugün nereye gidiyoruz Ozi?
Ardahan Çıldır Gölü Akçakale köyüne gidiyoruz.
Evet, çok heyecanlıyız. Şimdi e, hatırlamak istiyorum. Ozan'la ilk buluştuğumuzda on dört Haziran ilk kahve içtiğimiz gün bana demişti ki seni Kars'a götürmeyi, Çıldır'a götürmeyi çok isterim. Gerçekten sözünün eri bir adammış. <laughs>
Küllerimden doğduğum yerdeyim arkadaşlar.
Daha evlendiğimiz gibi beni buraya getirdi. Bir senede sözünü tuttu.
Orada
Çıldır hakkında çok önemli bir bilgi var. Onu söyleyeyim. Ondan sonra yola dönelim. Türkiye'nin kışın donan tek gölü. Yani ılıman bir iklime sahip olduğu için Türkiye biliyorsunuz o kadar soğuk değil. Bir gölün donması da mümkün değil. Deniz gibi falan. O yüzden Çıldır daha kış olmadan donuyor. Şu an oraya gidiyoruz.
aynen Ardahan'la Mertcan bizim için iyi hazırlıklar yaptı. İlk önce balık tutacağız. Buzu kırıp hayvan gibi balık tutacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Kızaklı ata bineceğiz. Sonra eğer şansımız varsa at ayarlayabilirsek gölün üzerinde atlarla koşacağız. Emre tabi dronlarla yapıştıracak görüntüyü. Hayalim. Yani kimse buraya gelip de bu kadar keyifli yaşayabilecek kimseyi tanımıyorum. Arayın beni, ev var burada kiralık.
Pazarlamacıya döndüm bildiğin.
Bir anda ticaret insanı oldu.
Ya. Şimdi Toki'de ev var. Kayak merkezine yakın. Günlüğü bin lira, üç gün kiralamak şartıyla. Ben olsam kiralardım ya.
Beş gündür sular akmıyor ama sıkıntı yok yani. Hani siz geldiğinizde kesin akıyor olabilir. Biz buradayız, beş gündür sular akmıyor. Bu kuru havaya alışkın olmayan birisi için bence zor. Ben hep neme alışkınım. Mesela benim geldiğimden beri burnum kanıyor bu taraftan. Günay'ın da burnu kanıyordu, o gitti. Annemin de kanıyor.
Aa.
Kuru havaya alışkın olmayan için zor.
Annemin de mi kanı?
Evet, annemin de kanıyor. Biz Sarıkamış'ta konaklıyoruz. Sarıkamış'ına Çıldır'ın arası yaklaşık iki saat falan sürüyor. Umarım daha kısa sürer. Günü kaçırmayız çünkü burada güneş dörtte batıyor.
Geldiniz canım.
Oo, merhaba, ne yapıyorsun? Ozan'ın eşi ben.
Eşim.
<laughs> İyi Allah mesut etsin canım.
Sağ olun.
Eşimin annesi.
Ya bu sana kurban veren.
Ben de. <laughs> Ne yapıyorsun fıstığım?
Oy canım canım.
Yenge hoş geldin.
İyiyim canım. Hele sen de hoş
Ne yapıyorsun erkeğim?
Ay vallahi abi ne olsun.
Keyifler yerinde mi?
geldin.
Abi bayağı şey yapmışsın.
Beni tanır mı?
Yok seni tanıyamadım.
Hayır. Gülşah babaannem falan tanır mı?
Hop! Çıldırdayız. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hep böyle televizyonlarda görüyordum da. Yani muhtemelen sizin oradan görmeniz mümkün olmayabilir. Ancak böyle yakından görmek mümkün. Yaklaşık bu kadar falan, yani şu kadar falan bir buz şeyi var, kalınlığı var.
Gidebileceğim Bahar.
Tabii ki de.
Sana güvenmek istiyorum.
Sen bana güven.
Ben, ben yürüyemiyorum.
Ama şimdi Mert bizim yanımızda, Ozan'ın kuzeni. Mert bizimle beraber. Onlar ağ atıyorlar. O da bugün sağ olsun bizi bekledi. Şimdi gideceğiz, ağı çekeceğiz. Balıkları alacağız, pişireceğiz.
At.
Gittikçe derinleşiyor zannediyorum. Yani öyle tahmin ediyorum. Derinleştiğini düşünüyorum. Ee, biraz tabii insan tedirgin oluyor yani.
Bir şey diyeceğim, bu o kadar kalın değil ha. Bak şuradan belli. Söylenen kadar kalın değil Bahar burası. <laughs> Bir de çatlamış yerlerden çok gitmesek daha sağlıklı olabilir. Hani tek kalıp ya mesela. <laughs> Çatlayan yer kırılabilir de.
Ben riskli şeyleri sevmiyorum zaten. Ya mesela şu an bu bana çok riskli geldi ve Ozan asla <laughs> beni umursamayıp en önde insan bir karısının elini tutar. Çok da yüksek sesle konuşmak istemiyorum.
Ama.
Hani ne olur ne olmaz, belki sesten etkilenip çatlar falan, Allah korusun. Daha herkes gayet sağlıklı bir şekilde yürüdüler.
Ama bak burası kalın. Bak gördün mü burası? Oradaki buz kütlesine göre burası daha kalın. Çatlayan yerden belli oluyor.
Şimdi Ozanların yanına gidelim. Yavaş yavaş.
Gidebilecek miyiz?
Gideceğiz bence ya.
Hadi. Bir çırpıda. Zıplama şeyin üstünde, buzun üstünde. Normal yürü gel. Heh. Gel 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 gel. Gel.
Ben gidemeyeceğim.
Gidersin gidersin. Hadi hadi. Bir çırpıda çok az yolumuz kaldı.
İnsan karısını niye bırakır ya?
Hadi gel. Hadi.
Beni çekin, ben yürümeyeyim.
Bir boşuna onun üstüne atayım ya.
Bir şey olmuyor.
Hiç eğlenmiyorum şu an. Hiç eğlenmiyorum şu an.
Yol
Kırma ya, niye kırıyorsun?
Yani derindi. Bir şey diyeceğim. Hani burası şu kadar kalınlıktaydı? Yalancılar.
Şu kadar abla, şu kadar.
O sen korkma diye.
Emre korktuğu için kamerayı bıraktı ve ben devam ediyorum. <laughs> Bu kadar mesafe uzaklıktayız yani. Yaklaşık bir yirmi dakika kadar yürüdük.
Ona o yalanı söyleyen benim.
Öyle geliyor.
Aman aman.
Uzak galiba. Abi duygularını alabilir miyim?
Merdo'yla.
Çünkü şu an niye bunu yaptığımı bilmiyorum ama.
Bir şey yapma şansımız, tutma şansımız.
Merdo'yla.
Canlı. Ne balığı bu? Aa, bizim orada da var onlardan. Ben Erdekliyim. Evet. Aa. Ya. <laughs> Ya. Ah, çatlıyor.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Çatlıyor. Olduğum yer çatlıyor.
Abi bir tane daha geliyor abi.
Çatlamıyor bebeğim. Biraz sakin ol.
Çatladı, gördüm.
Bir tane daha geliyor.
Allah korusun bir düşeceksin kafanı vuracaksın.
Bak bak tam buzun üstünde abi.
Bebeğim sen beni nereye getirdin? Baksana bunlar çatlıyor. Ben korkuyorum. Bilmiyor musun sen? Ben yüksekten korkuyorum, karanlıktan korkuyorum, ekstrem sporları yapamıyorum. Ayakta duramıyorum. Kayıyor ayaklarım. Bak bacaklarım açılıyor. Odin'in ayakları üşüdü.
E ne yapayım, video çekeceğiz.
E ne yapayım? Video kıyıda çekseydik ta buraya ortaya kadar niye geldik ki?
Böyle video mu çekilir? Böyle mi çekeceğiz video yani? Böyle video mu çekilir?
E böyle çekelim. Ne yapalım? Kenarda çekelim. Kıyıda çekseydik ya.
Gel baba, gel, gel, gel. Nerede? Ver abi kazmayı.
I'm fucked up, I'm black and blue, I'm built for all the abuse. I got secrets that nobody, nobody, nobody knows. I'm good on that pussy shit I don't want.
O zaman diyeceğiz ki Mertcan kardeşimize bugün için teşekkür ederiz.
Sen ortamıza gel o zaman.
Hepinizi Çıldır'a bekleriz.
Bugünkü Çıldır Gölü maceramızın sonuna geldik. Hava çok soğuk olduğu için makinalarımız e, soğudu. O yüzden bazıları çalışmadı. Şarj bataryalarda sıkıntı oldu, kopukluklar olabilir. Olabildiğince size buradaki yaşantıyı e, yansıtmak istedik. Mertcan kardeşimize, kuzenimize çok teşekkür ederiz bize burada destek olduğu için. Balığımızı tuttuk, yemeğimizi yedik, atımıza bindik, düştük. Ben şurada düştüm, kalçamı incittim. Kimse görmedi çünkü şarjımız yoktu. Atta binerken korktum. Ozan'la ufak atışmalarımız oldu. Onları görmediğiniz de iyi oldu diye <laughs> düşünüyorum. Evdeki herkes gördü ama. <laughs> Neyse artık. Bugünlük bu kadar. Biz çok keyif aldık. Çok teşekkür ederiz Mertcan'cığım. Çok memnun oldum tanıştığıma. Eşime de çok teşekkür ederim. Beni buralara kadar getirdiği için. O zaman Ani Ören Yeri'nde bir dahaki haftaya görüşmek üzere.
Tamamdır, bu kadar ya.